Evet arkadaşlar, bugün Yerküpe Mesire alanında Yerküpe Yörük Çadır Deniz Usta'nın yerindeyiz. Bugün bazlama tostu nasıl yapılıyor? Malzemelerinden yapım aşamasına kadar göreceğiz ve sonrasında tadına bakacağız. Evet, Yerküpe'ye geldiğinizde burada karnınızı doyurabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi
Şunları yakın çekim olalım. Hoş şeyler, desenleri var.
bunlar yazma mı?
Şurada şu şey enteresan, bu normal köy kumaşı ya böyle.
Evet, burada yazmalar var. Bunlar satılıyordur büyük ihtimal.
Yazma denmiyor da fular. Ya.
Bunlar tarzı. Ha. Ucu işlemeli.
Yazma küçük çünkü. Şöyle.
Renk renk.
Her renkten var.
Evet. Burada Deniz Usta'nın yerinde serpme köy kahvaltısı, limonata ayran, karadut. Ondan sonra yine menüyü burada görüyorsunuz. Fiyat listesi var. Burada fiyat listesi de var. Fiyat listesini de görün. Sürprizlerle karşılaşmayın. Evet, şöyle bakabilirsiniz. Burada oturacak yerler var. Biraz sonra da bazlama tost nasıl yapılıyor bunu. Evet, burada da şöyle güzel bir
Şöyle.
kürsü var, oturak.
Şöyle.
Yer sofrası. Otur bakayım enkere.
Ah, şöyle arkama yaslanırsam.
Yer sofrasına bir koyacaksın. Evet. Burada da asırlık çınarlar var. Yani 100 yaşına yakın hemen hemen.
Zaten 5 dakika sürecek.
Siz çayınızı içtiniz mi?
Yok, daha çayımızı içmedik.
Şu malzemeler. Kasap sucuğu değil mi o?
Aha.
Hazır market sucuğu değil.
Ay değil değil.
Kasap sucuğu.
Ayrı yerden yaptırıyor.
Firmalar getiriyor şimdi yani.
Evet, sucuk, kaşar.
Etiketi metiketi işesi her şeysi var.
Şimdi bu bazlama, şu bir tane bazlama, bir tane tost oluyor.
Hı hı.
Hayır.
Tamam.
İki toz oluyor bu.
Bunun yarısı bir tane oluyor. İki toz çıkacak şimdi.
Ha, iki tane oluyor. Tamam, iki tane çıkacak.
Tamam. Tamam.
Siz kaçtan yiyeceksiniz? Onu göre de. <laughs>
Ya bir tane sen çekimini yapıp
Sen yiyecek misin?
Bilmiyorum. Sen ne de? Beraber yeriz hep beraber.
Bu yeter. Bu yeter. Bu yeter.
bir tane bütün yap o zaman.
Ali Usta sen ben.
Yarım yarım.
Yo yo, şimdi yarım şey, iki tane bundan normal menü yapalım.
Dur şöyle. Şimdi bu bazlamamız. Bu tereyağımız.
Ama bu bazlamayı Şerife kendi yapıyor. Başta.
Evet, evde.
Tabii çekiyoruz.
Tamam. Bu Şerife
Ses de olmayacak değil mi?
Doğaçlama ya. Ses olacak olacak.
şey yapma sen, rahat ol sen.
Sen meşhur
<laughs>
Ses olacak.
olacaksın. Başrolde sen varsın Cemil.
Sen onun yarısını oraya koy. Orada beraber.
Şimdi
Şerif Hanım kendi yaptı balzamı diye söylüyor.
Tabii. Ha, bu bazlamalar da siz yapıyorsunuz.
bunu
Evet.
Aha.
Şerife kendi
Evet.
Şerif abla yapıyor.
sabahın erken saatlerinde yaptı.
Evet.
Evet.
Buraya gelmeden önce hemen hazırlayayım.
Hemen hazır.
Ha, yani bu da günlük bunlarda.
Aynen.
Evet.
Bitti mi yapıyoruz.
Tamam.
Bitti mi tekrarlıyoruz yani.
Gördüm. Şöyle.
Şimdi böyle yaralım.
Pasta keser gibi.
Evet.
Pasta arası.
Her zaman şekiller güzel olmuyor tabii ki. Bazen böyle.
Ya olabilir.
<laughs> Yanık.
Ama zaten doğal olması önemli değil mi?
<laughs> Doğal o.
Tabii, tabii.
Azıcık yakabiliyoruz yani.
Doğal.
Yapacak bir şey yok.
Geçen bizim oğlan mı yemiş de çok güzeldi diyor.
Evet. Evet.
Dur üstüne.
Evet.
Tamam.
Şöyle açalım.
Evet. Şimdi Cemil bakalım. Heh,
Evet.
Ben
salçamızı.
Salça.
ekleyelim.
Biber ve domates karışık
Evet, köy
Aha, karışık.
salçamız.
salçası.
Evet, köy
İki
Biraz tuzlu olduğu
salçası.
tane.
için karıştırıyoruz.
Tamam. Sürüyoruz.
Sadece ne yapsın? Güzel sür anne.
Malzemeden kaçmıyoruz. Bol malzemeli.
Aynen, bol malzeme.
Doğal malzememiz.
<laughs>
Bu sürüldü.
Evet. Salça da doğal salça.
Tamam.
Her şey kendi yaptığımız ürün.
Nesine bu?
Açık hava biraz.
Az toz biber ekelim mi? Ekiyoruz normalde.
Aha, ekiyoruz.
Tamam, normal neyse onun toz biberimiz de gelsin.
Evet.
Ek anne.
Toz acı mı tatlı mı?
Normal ya.
Normali.
Tamam. Bu da yine normali.
Çok evet, aşırı acı değil.
Acı biber ayrı.
Tabii.
Acı olsun diyenler onu ekiyoruz. Bunu
Tamam.
Evet.
ekmiyoruz. Sucuğu döşe.
Bu normal. Sucuklar gördüğünüz gibi.
Kaşarı döşe. Niye önlük takmadın?
Şerife, bak normal zamanda koyduğun kadar sucuk.
Efendim canım.
Burada çekimde çok koyuyorlar. Sonra biz gittik az koyuyorlar demesinler.
Ha, tabii tabii normal
Tamam tamam.
Hayır, normal koy koy.
neyse o. Tabii.
Aynı aynı.
Şimdi bunu yemeye gelecek insanlar çünkü
Ha.
Tamam.
YouTube'da izleyip diyecekler bizden bundan yiyelim.
Aha. Bizi hepsi aynı.
Evet.
Tabii.
Çekimden sonra alırız çaylarımızı.
Hem tost yiyelim hem çayımızı içelim.
Tostumuz, tost çay beraber olsun.
Aynen. Ketçap mayonez isteyen onu koyabiliriz.
Ha, ketçap mayonez.
Domates isteyen domates koyuyoruz.
İstemeyen oldu mu koymuyoruz.
Ha, isteyene domates.
Hmm.
Evet. Sırlıyoruz.
Tamam.
Çocuklar çok sever ketçap mayonezi gençler.
Evet, çocuklar ketçap mayonez güzel.
Aynen. Ya çoğu tercih eden ketçap mayonez domates.
Evet.
Evet.
Bunun üstüne tekrar domates seriyoruz.
Evet. Peynirlerimiz.
Bunları da önceden doğradığımız için biraz birbirine yapışıyor.
Akşam doğradım daha.
Bu da bildiğimiz kaşar, toz kaşarı
Evet,
Aha, evet evet.
değil mi?
toz kaşarı, toz kaşarı.
Toz kaşarı.
Tamam, toz kaşarını da koyduk.
Tam yağlı.
Dilimliler inci geliyor diye böyle alıyorum, kendim kesiyorum.
Evet.
Ketçap mayonez gerek var mı?
Yok biz ketçap mayonez değil mi? Pek sevmiyoruz.
Yok.
Siz tercih etmediğiniz için
Biz tercih
Yok.
koymuyoruz.
etmediğimiz için koymuyoruz.
Ketçap mayonez ama isteyenlere konulabiliyor.
Aynen. İsteyenler ekstradan koyuyoruz.
Sen söyle. İsteyene konabiliyordu.
Tabii isteyenler ketçap mayonez,
İsteyene ayrıyeten domatesi koyuyoruz.
Bu Türk pizzası gibi bir şeye benzedi böyle bakınca.
domates.
<laughs>
Hmm. Ama daha çok tost olacak.
Şöyle göreceğim sen.
Çünkü üstüne de ekmek olacak. Sonra da
Evet.
Evet, bunu da koyduk.
tost makinesinde pişecek.
Tamam.
Tamam.
Şöyle kenardan aksın ballı ballı.
Evet.
Toz biber değil mi?
Tamamdır. Evet ektim.
Toz biber ektik.
Kapat.
Toz biber, acı domates, isteyene ketçap mayonez ilave edebiliyoruz.
Evet, şimdi makineye koyacağız, bastıracağız.
Şöyle bekleyeceğiz.
Evet.
Oluncaya kadar.
Bu kaç dakika? 3 dakika falan mı sürüyor?
Yok, daha fazla sürer.
Beklemeye git. Çaylarımızı içerken bu da o zaman şey yapsın.
Ne? Tamam.
Ara verelim, çay içmeye gidelim.
Tamam olsun. Tamam.
Aha.
Arada yağ sürürken gelmeyeceğim mi?
Tamam.
Geleceğiz.
Keserken
Aa, arada yağ mı
Ben
gelmeyeceğim mi?
kesiyorsun? Onu o zaman görelim nasıl yağ sürüyorsunuz.
hayır, sonu süreceğiz.
Isındıktan sonra.
En son mu?
Şimdi ısınmadı ya.
En son mu?
Aha.
En son mu sürüyorsunuz?
O zaman çağırayım mı?
Seslenirim ben size tekrar.
Tabii tabii çağır
Tamam, en son.
Tamam dur dur sen.
orayı da çekelim. Tamam.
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 Çayımızda şey değil, Gizem, çayımızda doldur içelim.
Evet evet. Tabii ya. Çaysız tost olur mu? Mutlaka çay olacak yanında tostun.
Ama bu kaynak suyu değil mi? Buranın suyundan
Evet,
Tabii kaynak su
yapılıyor.
buranın suyu.
Aynen.
özel.
Özel suyumuz.
Kaynak suyumuz.
Her su böyle olmuyor.
Tabii ki.
Buraya has bu su.
Evet, çayın tadı bayağı güzeldi. Bayağı şeydi, farklıydı.
Evet, çaylarımız.
Evet, çaylar.
Şöyle alalım.
Evet, şimdi yağ sürüyoruz. Bitti mi? Daha arada.
Bitti bitti. Şimdi yağlayacağız.
Ha, şu an en son yağlama işi oluyor.
Aha. Evet.
Bu arada şunu da söyleyelim. Burası bir aile işletmesi. Başrollerde tabii Cemil var. Evet, Şerife abla. Bir de Deniz abi.
Benim başrolüm Gizem.
Onu da Gizem'i söylemeyi unuttuk.
Benim başrolüm Gizem.
<laughs> Evet. Burası bir aile işletmesi.
Evet.
Aşağı iletişim bilgilerini de yazarız videonun altına.
Aslında aile işletmesi de demek yanlış olur.
Fırça, fırça,
Neden?
Kadın girişimci Şerife'nin şeyi,
fırça. Fırça.
Tabii tabii yani zaten ya kadınlar zaten her şeyi ayakta tutuyor yani.
planı. Yani Şerife'nin hayalleri, projeleri
Kur'an eden.
Aynen.
burası.
Evet.
Yana karıştırmayın bunu.
Tabii.
Şerife, kaç sene önce burası başladınız buraya?
5. yılımız.
5.
Beşinci yıl.
Aha.
yıl yani. 5 sene, 5 sene önce, evet.
Daha önceden Bodrum'da sezon işlerinde hep restoran işi yaptık. 30 yıl oldu ben evleneli.
Hı hı.
30 yıldır bu işi yapıyoruz.
Burayı ilk böyle burayı açtığınızda bu kadar canlı mıydı buralar? Böyle hareketli miydi o zaman?
Yok. Azıcık bizim de sayemizde oldu canım.
Yani burayı ilk açan...
<laughs> Bizim biraz daha tecrübemiz diyelim.
Ya tabii size önceden yaptığınız işler vardı ya ama...
Aynen. Ama bu benim hayalim.
Evet.
Ne zamandır düşünüyorum. Biz yörüyüz ya.
Evet.
Yörük olduğumuzu anlatmamız lazımdı.
Yörük çadırı ismi oradan geliyor yani.
Aynen. Kendimiz de yörük olduğumuz için.
Şimdi kadınlar yola çıkarken olmaz diyenlere sesleniyoruz.
Evet.
Kadınların önünü kesmeyin, gölge yapmayın, başka ihsan istemez.
Aynen. Aynen doğru söylüyorsun.
Evet. Tabii.
Şerife'nin önünden çekilin yeter ki. Yardım
Tabii.
Ne büyük bıçağı verir misin?
istemiyor Şerife.
Evet, şimdi tabii.
Bıçaklar küçük mü? Şu bıçak mı?
Ha, tamam tamam.
Şimdi aslında bu iki tane olmuş olacak. Bir tane bazlamadan iki tane tost çıktı.
Aha, evet.
Şimdi biraz soğusun, afiyetle de yiyelim. Sonrasında da artık notunu veririz 10 üzerinden.
Aynen.
Bizim oğlan beğenmişti.
Evet, her şeyi beğenmez.
Övdü. O yüzden her şeyi de beğenmez ha öyle.
Her şeyi beğenmez. Oğlum şey tost, normal tost mu bu mu dedim, bazlama tabii diyor.
Ya biz
Yani.
aynen.
Bu emek.
Evet.
Bu şöyle.
Şöyle vereceğim. Bir saniye.
Tamam, bir tane şeyimiz şöyle.
Bu domatesimiz.
Evet.
Kendi yaptığım turşum.
Evet.
Evet, ev turşusu.
Sunumumuz bu.
Evet.
Evet, şöyle.
Şöyle de çekelim. Bu şekilde bir porsiyon domatesiyle, turşusuyla, yanında içeceği artık çay içersiniz ya da soğuk içecekler. O artık sizin tercihinize kalmış bir şey.
Şöyle.
Evet. Ustası biliyor canım, biz işte yanlış açıdan çektik.
Şöyle karşıya doğru gösterelim mi?
Evet. Şurada da bayağı artık çocuklar gelmiş ya. Bugün bayağı kalabalık olacak.
Şöyle.
Ha, bugün bayağı ekip aldık.
Oo, ya bu prodüksiyon işi sen süper anlıyorsun Cemil ya.
Yani.
Reklam işleri sende de biz işte.
Kameracılık var bizde de.
Sen biz işte. Biz de amatörüz ya. Yeni öğreniyoruz bu işleri.
Şöyle aldık.
Öğreneceğiz yavaş yavaş.
Aldım çatalı.
Heh.
Tamam, gidelim.
Evet.
Musa Hoca. Musa Hoca. Oraya da olur bak, orası
Buyurun geçin.
Evet.
gölge güzel.
Bunların hepsini biraz sonra mangal yapacağız.
Deniz abi de buranın sahibi.
Köfte ekmek.
Evet. Şimdi yavaş yavaş öğrenciler geldi.
Öğrenci.
Trafik başlar.